E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e yani, e şimdi, e şöyle, e böyle. Zuhruf Suresi 23. ayet. Zuhruf Suresi 23. İşte böyle. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıklıları atalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz de onların dinlerine uyarız derlerdi. Zuhruf Suresi 23. İşte böyle. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıklıları atalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz de onların dinlerine uyarız derlerdi. Zuhruf Suresi 23. İşte böyle. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıklıları atalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz de onların dinlerine uyarız derlerdi. Elhamdülillah Rabbil Alemin.